Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sizi şu sıkıcı dünya hayatından böyle bir buçuk iki saatliğine uzaklaştıracak, sizi monotonluktan çekip çıkaracak yedi tane film önerisiyle geldim. Hadi başlayalım. Filmlerle alakalı ilk videom olan Korku ve Gerilim filmleri de beğenilmişti. Ben de bu tarz bir videonun devamını çekmek istedim. O videoyu da bu videodan sonra gidip izleyebilir. Akşamları şöyle önünüze cipsinizi, kolanızı alıp izleyeceğiniz güzel film öneriyle karşılaşırsınız. Her şey sizler için. İlk filmimiz herkesin sevebileceğini düşündüğüm, gerçekten herkesin sevebileceğini düşündüğüm, yediden yetmişe herkesin bayılarak izleyeceği Narnia Günlükleri. Bu tek bir film değil, bir film serisi. Ee, kısaca Narnia Günlükleri nedir? Size bunu açıklamam, konusunu açıklamam gerekirse dört tane kardeşimiz var. Ee, savaş döneminde gerçekleşen bir film bu ve çocukların güvenliği için çocuklar evlerine gönderiliyor. Bu e, çocuklarımızın adı da Edmund, Peter, Susan ve <laughs> Lucy. İsimleri unutmuş olmam filmin güzel olduğunun gerçeğini değiştirmiyor arkadaşlar. Bu dört kardeşimiz güvenlikleri nedeniyle evlerine yollanıyorlar. Ve bu büyük evde bir odanın içerisinde bir dolap var. Bu dolap Narnia dediğimiz gerçek dünyadan uzak, işte böyle perilerin, cadıların yaşadığı bir dünya. Buraya e, aslında başına kötü bir olay gelmiş bu Narnia dünyasının. Kötü cadı, beyaz cadı tarafından dondurulmuş bir dünya. Zaten e, hikayenin geri kalanında da Narnia'nın eski haline geri dönmesi, eski günlerine geri dönmesi ve işte bizim çocukların e, Narnia hakkındaki yardımlarına da devam ediyor. Çok keyifli, çok da böyle gerçekten aile sıcaklığını hissedebileceğiniz bir film. E, ikinci filmde falan e, birazcık üzülebilirsiniz çünkü karakterlerimiz yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ama çok spoiler vermek istemiyorum. İzleyin, gerçekten çok keyif alacaksınız. İkinci filmimizin adı Manhattan'da Sihir. Ben gerçekten bu filmi izlerken böyle şu zamana kadar izlediğimiz bütün film algoritmalarından farklı bir filmle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Güzel, hoş bir prenses filmi diye açtım filmin. İlk başta bir animasyon dünyasında yaşayan bir karakterin, karakterimizin adı Grisella ve bunun e, kötü cadı tarafından ona bir ceza niyetine gerçek dünyaya dönülmesi hakkında bir film. Yani filmimizin konusu bu. Baş karakterimiz animasyonu güzel, sihirli, perili dünyadan çıkıp bizim yaşadığımız dünyaya geliyor. Yani bunun ne kadar zor olduğunu anlatmama gerek yok. Çünkü zaten film size bunu anlatacak. Gerçekten çok sevdim ve gerçekten şu zamana kadar izlediğim bütün film e, olayları, örgülerinin dışında bir filmdi. Bu benim çok hoşuma gitti. Bence sizin de hoşunuza gidecek.
Üçüncü filmimizi de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü Angelina Jolie'nin zaten bütün filmlerinin harika olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak Angelina Jolie oyunculuğuyla kendisi de zaten çok sevilen biri olduğu için ben filmlerini severek izliyorum. Malefic filminin de, yani daha doğrusu Disney'in şu zamana kadar bildiğimiz Uyuyan Güzel filminin de Malefic versiyonuna çekileceğini duyduğumda ve bunun Angelina Jolie'nin oynayacağını duyduğumda yani filmin güzel olacağını zaten baştan biliyordum. O yüzden şu an size önereceğim fantastik filmlerin içerisinde de bu filmin olması beni gerçekten çok mutlu eder. Bu film iki e, film serisi olarak devam ediyor ve iki tane filmi var. Evet. İkinci film gerçekten sonunda beni bir tık duygulandırmış, hatta ağlatmış bile olabilir. Gerçekten çok seviyorum. Bildiğimiz o Uyuyan Güzel hikayesinin birazcık daha dışına çıkılmış, bizim kötü karakteri olarak bildiğimiz Malefic'in gözünden bakılmış bir film. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Dördüncü filmimizin adı Yıldız Tozu. Gene böyle başta yiğit, mert bir erkek karakterimiz var ve bu erkek karakterimiz sevdiği kızı etkilemek için diyor ki sana bir tane yıldız getireceğim. <laughs> Öyle oldu. <laughs> Aslında bu yıldız bizim diğer ana karakterimiz olan güzeller güzeli yıldızımız. Evet, bu biraz tuhaf geliyor. Bakın ben anlatırken bile fantastik film olmasına rağmen böyle hani şey diyorum ya, gerçekten mi? Ama gerçekten hikayemiz bununla alakalı ve e, yıldız olarak bildiğimiz bu güzeller güzeli kızımız, işte güzeller güzeli olmasından mütevellit onun güzelliğinin başka bir cadı tarafından çalınmasıyla ilgili bir hikaye. Ya diyeceksiniz ki İrem sen anlatırken <laughs> zorlandın, biz izlerken nasıl zorlanmayacağız? Öyle değil. Yani böyle anlattığım gibi birazcık daha böyle masalsı bir hikayeden çok daha böyle e, fantastik ve sizi kendi dünyası etrafına alan bir film. Ben gerçekten beğendiğim için söylüyorum. Burada benim izlemediğim veya konusunu bilmediğim hiçbir film yok. Kendi beğendiğim ve kendi hoşuma giden filmleri size öneriyorum. Gerçekten güzel bir film. Hani oturayım akşam güzel bir film izleyeyim diyorsanız gerçekten fantastik filmler arasında benim adını listeme yazmak istediğim bir filmdir. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Beşinci filmimiz Makas Eller. Ve bu film gerçekten bana inanılmaz güzel hissettirdi. Zaten ana karakterimiz olan Edward'ı da sevgili Johnny Depp'imiz canlandırıyor. Ve ben gerçekten bu filmi izlerken yani güzeldir diyerek izlemiştim. Gerçekten de güzel çıktı. İzlerken çok güzel böyle bir hissiyat yakaladı beni. Umarım sizi de, yani aklımdaki düşünce o, sizi de o hissiyat yakalar ve güzel hissedersiniz. Bir tane mucizimiz var ve bizim Edward, yani bu makas eller olan adamcağızımızı icat ediyor. Daha sonra ansızın ölmesiyle de tek başına kalıyor ve ellerinde makas olan biri hayatı ne kadar kolay yaşayabilir? İşte zaten hikayemiz bunu anlatıyor. Çok tatlı, çok güzel bir aile filmi. Bütün önerdiğim bu filmleri izlerken çocuklarınızla birlikte izleyebilirsiniz. Yani bunları bir aile filmi olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunların da altını çizeyim.
Altıncı filmimiz İyilik ve Kötülük Okulu. Şimdi size de bana geldiği gibi gelmiş olabilir. İsm, filmin ismi böyle çok beni almadı. Yani böyle hani sanki bir çocuk kitabı <laughs> okuyormuşum gibi bir hissiyat yarattı. Ama son dönemlerde, bu yeni bir film bu arada, çekilmiş ve fantastik film dediğimiz o filmin hakkını vermiş bir film olduğunu düşünüyorum. Çünkü son dönemlerde gerçekten film izlerken biraz iyi film bulma konusunda zorlanıyorum. Zaten çok film izliyor olmanız sizin artık alanınızda da küçültüyor. Ama çekilen filmlerin de yani böyle güzel hissettirmesi çok önemli. Ben filmi çok izleyen ve filmleri araştırırken çok böyle didik didik araştıran biriyim. O yüzden böyle gerçekten son dönemlerde aa harbi güzel bir fantastik filmmiş dediğim bir filmdi bu. Ee, hikayenin konusuna gelmem gerekirse iki tane yakın arkadaşımız var. Bunlar bir kasabada yaşıyorlar ve oradan ayrılmak istiyorlar. Çünkü o kasabayı hiç sevmiyorlar falan filan. Ve e, ana karakterlerimizden bir tanesi diyor ki ben çok iyi biriyim ve prenseslerle ilgili bir dünya var. Ama aslında öyle olmuyor. Yani hep diyor ki işte iyilik ve kötülük okulu diye bir hikaye var. Ben oraya gideceğim. O kötülük okuluna düşüyor. Kötü olduğunu düşünen kızımız da iyilik okuluna düşüyor. Yani bunu böyle çok spoiler vermeden anlatmak istedim. Çünkü hani izlerken bu söylediklerim aklınıza gelip ya böyle böyle olacaktı demeyin. Hikayenin sürprizini de ben kaçırmış olmayayım. Çünkü böyle çok şaşırtıcı sahneleri var. Konusu bu ve gerçekten güzel olduğunu söylüyorum. Gidin izleyin. Yedinci ve son filmimiz olan Cadılar filminde sıra. Şimdi Cadılar filminin de gerçekten güzel olacağına eminim. Bütün filmlerimi sayarken gerçekten güzel olacağını bilerek sizlere söylüyorum. Fakat bazı filmlerin oyuncu kadrosunun da çok iyi olduğunu söylemem lazım yani. Bunlardan bir tanesi de Cadılar filmi. Anne Hathaway'in e, başrolünü oynadığı bir film olduğu için insana ekstra böyle iyi hissettiriyor. Çünkü ben onun kendisini Acemi Prenses e, filminden biliyorum. Ve gerçekten tatlı bir oyuncu. Çok seviyorum. Çok tatlı. <laughs> Ve evet, ben filmleri oyuncularına göre değerlendiriyorum. Var mı bir itirazınız? Bu filmde gerçekten çok güzel. Ee, aslında hikayenin başında şöyle başlıyor. Bir tane babaannemiz var ve torununa işte cadıların olduğunu ve onlardan uzak durması gerektiğini falan söylüyor. Daha sonra hani aslında bunlar gerçekten var. İşte böyle ağızları açık. Ondan sonra ayak parmaklarında tek parmakları var. Neyse detayını vermeyeceğim. İşte saçları yok. Ve bu olayların hepsi bir otelde gerçekleşiyor. Bu da çok tatlı bir aile filmi. İzlerken bu da beni böyle güzel bir duyguya sokmuştu. Hani bazı filmler film olduğunu bilerek izlersiniz. Bazı filmlerde ya işte bitince şey dersiniz, bir dakika burası gerçek dünya mı? Bunda da böyle hissetmiştim. Hoş tatlı bir aile filmi.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizler için yedi tane fantastik film önerisi yaptım. Hepsini izleyip yorum bölümünde ya İrem şu gerçekten güzelmiş, şunu ben de beğendim ya da ya da İrem şu istediğim kadar güzel çıkmadı gibi yorumlarınızı bekliyorum. Ve işte şunu da bekliyorum. Ya İrem bundan sonra işte bir on tane de romantik yap, bir on tane de komedi yap demenizi bekliyorum. Ona göre bu videoların devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.